Günaydın. Kedi besleme işi tamam. Eldivenlerimizi giyelim. Telefonumuzu kaldıralım. Motorumuza binelim. Nereye zıplaya zıplaya koşuyorsun acaba? Elektriği açmışız. Şöyle biraz ilerletelim. Hadi görüşürüz. Tamamdır. Şebek korktu. Bakalım araba var mı? Rotamızı belirleyecek tek şey yok. Burada bir gerginlik oluyor. Gençler dağılın. Şşt, dağılın bakayım. Kavga etmeyin. Bu ne oldu ya? Dün böyle trafik yoktu. Bugün maşallah. Tamam, ona sinirlenmiş olabilirsin de kaskın nerede? Buna ben de sinirleneceğim galiba ama yapacak bir şey yok. Belki adam bir yer arıyordur. Hemen sinirlenmemek lazım. Sinyallerini yaksaydın sinirlenmeyecektik bu kadar. Vallahi sinirlendirdi beni. Oha ya. Bir bakmadan çıkmasaydık yani, değil mi? İyi güzel, bugün kırmızılar yok. Yeşil ışıklara denk geldik. Beklersin değil mi? Kendimi şuraya atıvereyim. Derken kırmızı ışık yanar. Geç lan hadi.
Kendimi arada önlere atmayı başardım galiba. Öğreniyoruz. Bugün niye kalabalık ya? Bugün salı. Bana değilmiş, pardon. Üstüme alındım bazı kornaları. Neyse, yana geçmeme gerek yok, yanıyor. Ya da geçeceğim galiba. Ya en azından şu büyük araçları geçsem bana yeter. Bir tanesini geçemedim mesela. Beni görüyor musun? Gör. Dönecek var mı? Dörtlüler beni geliyor. Ya kaskım bir yerden soğuk alıyor ama. <laughs> Soğuk yani. Bir yerden bir rüzgar giriyor ama. Vizörümü değiştirdiğimden beri böyle. Vizörden mi acaba? Merhabalar, selamlar. Önümdekini aşamadım ya. Hı. Güzel. Sonsuza kadar beraber gidemezdik zaten. <laughs> Bir kahve içmem lazım galiba. <gasps> Vizörüme ilk yağmur damlası düştü. Oh my god. Eyvah, 2, 3, 4 damla. Park edeceğim. Park edeceğim. Ah! Karşıdan Nissan çıktı. Aynen, köpek de çıktı. Geç. Ne oluyor lan? Şeye döndü olay. Sirk gibi. Ay. Ay 2'de kalmışım. Ondan kalkamıyorum. Anne ne oluyor? Ben telefonu kapatamıyorum. Heh. Kapatamıyorum, sen kapat. Geldim şimdi, park ettim. Ben de seni bay bay. Ay. Hiç. Kız. Günaydın. Eyvah, önlerini mi kapatmışlar kızımın? Aa, kızımın yollarını kapatmışlar kızım. Kızımın yollarını kapatmış kızım. Günaydın. Günaydın. Oh, günaydın. Oh. Ay. Alo. Ay.